Merhabalar arkadaşlar, ben Can. Kanalıma hoş geldiniz. Bir arkadaşımız sormuş, ünvanı nasıl aldınız? Size hediyelerden bahsedeceğim, koddan bahsedeceğim. Şu an 180 seviyelik canlı karakterimiz. Bir de ikinci bir karakteri yaptık. Bu da aynı ama bu büyücü. Bunun üzerinden göstereceğim çünkü diğerinden ben zaten o kodları yazarak hediyeleri almıştım. İki tane kodumuz var arkadaşlar. Araştırdık yine bunları. Şimdi arkadaşlar bu kodu nasıl yapacağız? Direkt gösteriyorum. Avantajlardan girdik. Hediye takası. Buraya arkadaşlar bir tane kodumuz PF 4399. Bu kodumuz var. Bu koddan da Adena yani altın veriyor. Ayrıyetten bizim önemli olduğumuz Paşa 4399. Evet arkadaşlar, bu kod. Bu koddan istediğimiz ünvanı alıyoruz. Şu an Yiğit'in seferi. Evet arkadaşlar, kuşan diyoruz. Ve bize tam 12 güç veriyor. <clears throat> Evet arkadaşlar. Ünvanımızı buradan alıyoruz. Bu ünvan da güzel veriyor. Çünkü 12.000 vermiş. 12.000K. Buradan daha devam ediyoruz süslerden. Etkileştir diyoruz arkadaşlar bu kıyafetimizi. Kıyafetimizi etkileştirdi. Karakterimiz değişti şu an. Bir var bir de bu. Ama biz bu kıyafetimizi kullanıyoruz. Arkadaşlar kasılmak dediğimiz gibi kolay, basit. Günlük görevlerimizi yapıyoruz. Mücadelelere giriyoruz. Dediğimiz gibi boss'a, zindana. Bakın zindanda açılıyor. Zaten bunları kesmemiz çok basit demiştim size. Birinci seviyeden başlıyor, devam ediyor. Hızlı bir şekilde kesiyor bunu. Bu iki kodu kullanabilirsiniz. Mücadeleye devam ediyoruz. Bu kodlardan hediyelerimizi alıp gücünüzü yükseltebilirsiniz. Seviye olarak da yükseltebilirsiniz. X veriyor çünkü. Seviye kasabilirsiniz. Zaten seviye kasmamız da basit ama 180'lere 160'lara geldiğimizde biraz zorlaşıyor günlük görevlerden dolayı. Ama onları da boss keserek rahatlıkla yapabilirsiniz. Şu an 180 seviyede diğer karakterimiz ama o da AFK kaldığımız için belki 185, 183 civarı bir şey olmuştur o da. Dediğimiz gibi daha devam ediyor. Çok rahatlıkla kesiyor. Şu an 4. kattayız. Dediğim gibi bak 7-8 kat atarsınız böyle. Yani biraz daha güçlenmesi lazım. 82. seviye. 32K canı var. Tamam diyelim. Zorlamayalım. Ondan sonra alalım şu ödülümüzü. Ya şeyi nereden yapacağız? Rütbeyi. Bakın arkadaşlar, derece diyoruz. Yükselt diyoruz. Yükseltiyor asker 1. Bundan bahsetmiştim size. Bakın yaşam veriyor, koruma veriyor. Şu an ilerliyoruz. Asker 2 yaparız bunu ama birazcık daha yükselmesi lazım. Başarılardan, zindanlardan ödüllerimizi alalım. <clears throat> Karakterimiz süs. Hala süste.
Aynen. Binek hayvanımız. Binek hayvanımız hemen yutmaya başlasın ve seviyesini artsın. Şimdi işte bu arkadaşlar oyma. Oymalarımızı buraya koyuyoruz. Saldır diyelim. Vuruş 86. Bunları hemen yükseltelim. Saldırıyı yükseltelim. Yükseltti. 7 günlük giriş. 7 günlük giriş. Ödülümüzü alalım. Aldık. Avantajlar çok önemli burada. Avantajlardaki görevlerimizi, ödüllerimizi alalım. Paylaş diyerek ödülümüzü al diyoruz. En aşağı gideceksiniz. Yani burada al derseniz almaz. Şöyle aşağıda alıyor. Yani bunlar da ufak bazı bilgiler. Yani bu videoya hem abone olup hem yorumlarınızı da istediğiniz bir şey ya da sormak istediğinizi sorabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğüm anda zaten cevabını çekmek için videoyu çekiyorum. O yüzden sizden sorularınızı eksik etmeyin, yorumlarınızı eksik etmeyin, beğenileriniz. Yani bunlar benim için video çekmek için bir teşvik amacıyla daha çok teşvik ediyor. O yüzden yorumlarınızı, beğenilerinizi eksik etmeyin arkadaşlar. Şu an boss'u zaten çok rahatlıkla kesecek. Hemen verdi bize kıyafetleri. Evet. Bak hayvanımız geldi. Aynen. Boss'ları kestikten sonra diğer boss'lara gidebiliyoruz. İşte bu boss'ları bitirmemiz lazım. En başta dediğim gibi boss'ları kesin demek istediğim şey buradan hem sizi yükseltecek. Mesela bineğimiz oldu şu an. Hemen eritme diyoruz. 3. seviyeyi hemen güçlendirelim. Artı 16. Çok güzel. Yut diyoruz. Yuttu. İşte hayvanımızı yükseltelim. Bu da iyi bir şey. Bu da size güç veriyor. Cin görünümünde. Bunu da bir yükseltelim. Çok güzel. Bu karakteri oynarım zaten. Kendisi zaten açtığım gibi. Bu videoyu çekmek için açtım bunu zaten. 83 seviyeye geldi. Yani siz düşünün arkadaşlar. Kasılması o kadar zor değil. Envanterinizi, ekipmanlarınızı önemli olan dizmek. Dediğim gibi bir daha tekrarlıyorum. Avantajlardan hediye takası PF 4399, diğer kodumuz Paşa 4399. İki kodumuz var. İki kodumuzu da her türlü kullanabilirsiniz. Bize ekipman olarak zaten Yiğitlerin Seferi. Fazla insanla görmedim bunu. Bu kodu kullanarak yapabilirsiniz. Arkadaşlar oyuna para yüklemenize gerek yok. Zaten oyuna girdikçe, görevleri yaptıkça size veriyor çoğunluğunu. O yüzden para yükleyip de bir şeylerini yapmanıza gerek yok. Bu açıdan iyi. Ama para yükleyenler oluyor mu? Oluyor tabii ki de. Bunlara fazla takılmayın. Önemli olan oyundan zevk almak. Siz zevk almasına bakın. Ben bu videoyu çekerken zevk alıyorum ve oynuyorum. Sizlerin de böyle videoyu izleyip buradaki teknikleri nasıl yapıldığını izleyip beğenirseniz, yorum yaparsanız, abone olursanız çok sevinirim.
Şu anlık videonun amacı bundan ibaret. Yine diğer karakterimize geçtiğimizde onun hakkında da 2-3 bir şey daha söyleyeceğim. Şimdilik sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Aklınızda olan şeyi de yorumlarda sorabilirsiniz. Ya da bu nasıl olabilir? Bunu yapabilir miyiz? Bunlar hakkında soru sorabilirsiniz. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Günün hangi saatinde beni izliyorsanız kendinize iyi bakın. Oynamaya devam edin.